Videoyu çekiyor mu? Ha, çekiyor. Tamam. Bayağıdır video atmadığım için bu küçük kutularımı falan filanlarımı açacağım. O yüzden hadi başlayalım. Bismillah diyerek. Bayağıdır da kutu açmıyorum. Oha! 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 Yok artık! Yok artık, paraya da bakmamıştım. Baktım da karakter çıkacağını. <laughs> Oha! Dur çekeyim. Önceki hesabımda da hiç seni çıkartamamıştım. Oha! Dur bunu da çekeceğim. <laughs> Teşekkürler önceki sezon. Büyük ihtimalle sana dönemeyeceğim. Neyse. Güzeldi. İlk kutudan karakter çıkması, özellikle Bibi. Tamam, karakter çıkmayacak. Paradan anlayabiliriz. Bunu da yeni öğrendim. Oha! Teşekkürler. Bir dakika, bir tane daha mı karakter geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? Yok, gelmiyormuş. Galiba yüz yirmi falan olması gerekiyor. İyi oldu ama. <laughs> Şimdi ben bir Bibi'ye kasarım. Pa- Paraya bakmayı unuttum. Yok, gelmiyor. Mükemmel. Mükemmeldi. O ne güzel, paramızı da kastı. Altın Yağmuru etkinliği bana bayağı para kazandırmıştı burada. Altın Yağmuru etkinliğine teşekkür ediyorum. <laughs> Şurada birkaç zımbırtımız var. Aa, bunları Bibi'ye vereceğim. Niye sonraki ödülü alamıyorum? Ben belki ilk önce bunu almak istiyordum. Neyse. Neyse, zaten bir şey çıkmadı. Tamam, ben senin ben bunları Bibi'ye vereceğim. Tamam, hadi. Ah, Dynamike'e az kalmış. Dur, Bibi ile bir tane atalım mı? Aha. Yanlışlıkla seçtim bu arada. Yükseltemedim. Pa- param mı? Yok. Oha, ne oluyor? Oha, oyunu buga soktum. Korktum lan. Aa, ana. He. Hı? Aa, demek ki buradan seçiyormuşuz. Birinci bölme, ikinci bölme. Birinci bölmeye bunu koymak istiyorum. İkinci bölmeye.
E ne oluyor bunda? Beynim eridi. Neyse. Ay dur bekle, seçmeyi unuttum. Seçmemiş miydim? Neyse. Ee, bir dakika. Hala ne var lan? Yanlışlıkla basmasam. Ne, ne var? Ne var? Yani ha, tamam. Tamam. Ben seçmedim ama. Önceki hesabım önceki hesabımda bunu bu çıkar çıkmıştı. Bu şeyde vardı. Şeyde vardı bin paraydı, hiç gerek yok diye almadım. Neyse ki almamışım da. Bedava çıktı, ne güzel işte. Alındı. Bedavaya aldım. Mükemmel. Şuradan bir şeyler mi alsın? <laughs> Hep diğer telefonumdaki hesabıma gidiyor aklım. Orada param yok. Yok, hayır hayır. Onları biriktiriyorum. Sen geleceksin diyorsun ama neyse. Şunlar da şey yıldız puanı. Seni ben şeye dönüştüremiyor muyum? Aa, ups. Her neyse. Çok oyalandım. Hadi bir oyuna girelim. İlk önce seni denese miydim lan? Neyse. Önceden denemiştim. Saat kaç? Mükemmel. Ha, doğru. Ben önceden bunun ne olduğunu bilmiyordum. Okuyunca anladım. Oha. Bu arada daha önce hiç Bibi almamıştım. Bibi gelmemişti. Mutfak. Seni döverim. Dövemedim. Ölüyorum. Dur sakız atayım. Vurdum mu? Vuramadım. Lanet olsun. Aslında şeylere de alışık değilim değil yani. Hep şeyle oynuyorum. Seni ben fırlattım mı demin? Dur bir gel lan, ben sana taktım. Ya ben, beni öldürecektin. Benim kilimi çalma. Ben geçemiyorum. Ben başka bir yere bakıyorum çünkü. Come here bitch. Şöyle fırlattım ara. Abi, nereye giden? Sen nereye giden? Thanks Bubble. Zaten öyle diyor. Ben de aha ölmeyin. Ben buna girdiğimizi unutmuşum. Dur. Dur lan. Dur lan. Gebertirim seni ha.
What kind of a hi? How dare you? Let's pass you a bubble. Seni ben göndereyim aya. Lan, lan lanet olası git buradan. Konnichiwa mı diyorsun lan? Hala biz öndeyiz kanka. O ne olacak? Değilmişiz. O lanet olası ağzımı açmayacak. Gebertin lan onları. Ben göndereyim seni abi.
I'm a cool cat.
Ya benim şeyimi alıp durma. Ben ne yapıyorum? Ben neredeyim? Aha. Kendi canımı şey canı sandım. Her zamanki gibi. Oha mükemmel. Ya tabii ki de Frank olacak. Frank çok vuruyor. Yok şimdi tekrar oynamayacağım.
Tough as nails, hard as a rock.
Neyse mükemmel. Şimdi ne var lan? Ha doğru ya, şey aldım.
I guess you plateaued. Triangulation rocks the nation.
Senin şeylerin ne lan? Hiç seninkilerine bakmadım. Neyse sonra bakarız. Dur bir bakacağım. Oha. Crow. O. Sen mi? Oha ya. Tamam bu benden bayağı bir ileride. Piper da çıkmış. Piper'ı da çıkmış ne lan? E o zaten beş yüz kupa. O ne be? A, beş yüz ne lan? beş bin yedi yüz yetmiş sekiz. Maşallah. Hocam bunu benimkinde bulabilirseniz bunu oylar mısınız? Türk malı ho. Evet Türk malı. Bu haritayı ben yaptım. Gerçi çok da hoşnut bulmadım. İlk başlarda sevmiştim ama dur lan çık çık yukarı. Ben niye geç vuruyorum? Bibi bu kadar geç mi vuruyor? Lanet olası geliyor. Beni zehirleyecek. Gel buraya. Ben seni ağzını burnunu kırmaz mıyım? Zaten bu botlar kendi kendini öldürüyor. Bu bazı manyak botlar. Hayır mı? <laughs> It's Aru'yu bilenler ben H'ya gönderme. Çık lan.
Kaç mal. Dur. Ben şöyle alıp şöyle kaçsam. Kaçarım tabii ki aslanım. Kaçamadım. Kaçaman kurtulaman yaptılar. Ben bunu nasıl tekli... Ben bunu tekli mi yapmışım lan? Büyük ihtimalle yan yana koymadığım için tekli. Ya da on tane olduğu için. Tek, tek hesap. Bir dakika lan. Çık şuradan. Vallahi ne yaptığımın ben de farkında değil. Ben seni nasıl iki hesaplaşma yapacağım? İki hesaplaşma yapılmıyormuş. Dur bekle. Ben tam haritayı gösteremedim çünkü gerizekalı gibi öldüm. Durum bilgisi. Lanet olası şeyden bir tane onay. Teşekkür ederim. Beğenmiş biri. İptal. <laughs> Dynamic'e daha az kalmış. Oynayalım mı? Ben genelde çifti seviyorum. Tekte hemen ölüyorum. Tekte hemen bana dalıyorlar manyaklar. Beni de, beni de bir şeyler yemese olmuyor. Dur lan. Şey çıkarsa ben de ona diyeceğim. <laughs> Dur lan birazdan dibinin şeysini de koyalım. Ne var, ne var la? Ne var la? Vuramadım. Öldü bile, tamam. Ölürüm karşı. Seni görmedim sanma. Seni mal. Ben alırım, ben alırım. Teşekkür ederim. Oha. Manyama. Ben niye böyle bir salakım? Her yere zehir bırakıyorsunuz ha. Ağzına koydum. Ne var la? Seni gönderirim. Seni ayağa gönderirim. Gel lan buraya.